Çökertmeden herkese selamlar.
Çökertmeden herkese selamlar.
Sizleri Muğla, Bodrum Çökertme'ye getirdik. Türküsünü biliyorsunuz. Bu sefer de sizi Çökertme'nin kendisine getirmiş olduk. Neler olacak bu vlogta? Tabii ki burada gezmeniz, görmeniz gereken yerlere götürüyor olacağız. Burası deniz kıyısı. Buraya kadar gelmişken buradaki müthiş koyların tadını tabii ki çıkarmak isteyeceksiniz. O koylara sizleri götürüyor olacağız. Yerel lezzetler var. Pek de şirin köyler var. Onları da beraber geziyor olacağız. Yerel tatları da tabii ki sizlerle tadıyor olacağız. Aynı zamanda bizden konaklama önerisi de istiyorsunuz tabii ki. Konaklama önerileri köşemizde olacak. Çaylar, kahveler hazırsa Çökertme Vlog başlıyor.
Başlıyor.